AMH testi yumurtalık rezervini göstermekte önemli bir testtir ama tek başına anlamlı bir test değildir. Ve yaşla birlikte AMH değerleri de değişmektedir. Şimdi biz AMH'yı nerede kullanıyoruz? İşte çocuk sahibi olmayan infertil çiftlerde yumurtalık rezervinin ne durumda olduğunu görmekte. Aynı zamanda hangi tedavi protokolünü seçeceğimizi izlemekte. Yine ailesinde erken menopoz gibi ya da herhangi bir kanser tedavisi nedeniyle kemoterapi olan hastalarda yumurtalığın yaşlanmasının izleminde AMH bizim için önemli bir testtir. Ama AMH laboratuvardan laboratuvara ve yaşla birlikte farklılık göstermektedir. Biz tüp bebek tedavisine başlayacağımız hastalarda AMH değerinin 1,5'un üzerinde olmasını isteriz. 1,5 ile 1 arasındaysa rezervin azalmaya başladığını, birin altında ise yumurtalık rezervinin düşük olduğunu tespit edebiliriz ve ona göre de tedavi protokollerinin seçilmesi bizim için önemlidir.